Kripto analiz serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Biraz hastaydım. 2-3 gün oldu. Lakin başka sıkıntılar var. Hasta olmamdan daha kötü. Size bugün onlardan bahsedeceğim. Yani işlem fazla işlemlerden bahsetmeyeceğim. İşlem yok. Hani işlem anlatacağım. Birkaç işlem yaptım fakat hatalı işlemler yaptım. Bunların sebeplerini anlatacağım sizlere. Neden böyle oldu? Neden zarar ettik? 55 dolara milyoner olma serisini takip eden kitle biliyor zaten, anlamıştır ne demek istediğimi. Zarar ettik. %60'ın üzerinde bir zararımız var. O yüzden biraz canım sıkkın. Zaten hastayım, fazla yürüyemiyorum. Yürüyüşümden anlamışsınızdır. <laughs> Ayakta duramıyorum. Lakin lafı çok uzatmadan konuya geçeyim. Çünkü bu videonun fazla uzun olmasını istemiyorum. Bir önceki videoda, yani 2 gün önce bundan çekmiştim. Dün video çekmedim. İki gün öncesinde hasta halimde yolda yürürken video çekerken size analiz yaparken birkaç gün içerisinde yükseliş olacağını, hani sahte yükselişler ama genelde geri çekilmelerle karışık olacağını söylemiştim. Çünkü Ethereum'da hala yatay durumda. Yani 4100'lere, 4200'lere bir iğne atma durumu söz konusu. Şu an direnç toplamaya başladı. Momentum yukarı doğru gidiyor fakat yani Ethereum'da. Fakat şu an beklediğim momentum gelmedi hala. Yani 4800'lerin 4900'lerin üzerine atması lazım ki tamamen yükseliş bir boğa olayına dönsün olay. Şu an için öyle bir şey henüz yok. Fakat fake yükselişler yataya bağlarken Ethereum fake yükselişler bekliyordum. Fakat benim beklentimin çok üstünde gerçekleşti. Ve ben buna short'ta yakalandım. Hani yükseliş olacağını bildiğim halde. Peki neden böyle oldu? Hatırlarsanız videonun kısa bir anında biriyle karşılaştım. Biraz odağım dağıldı. Aklım orada kaldı. Çünkü benim için değerli bir insandı. Aklım orada kaldığı için de odağım kaybettim. Yani yükseliş olacağını bildiğim halde ben niye short'ta bekliyorum? Bekleyeyim 1-2 gün sonrasında short'a gireyim değil mi tepeden? Fakat bunu yapmadım. O yüzden %60'ın üzerinde bir zarar oldu. O zararı kapattık. Kasa şu anda 195 dolar seviyesinde, yani 4x'te. Fakat buna çok küçük bir ekleme yaptık. Bundan kaynaklı. Elimize nakit geçti, bunu da ekledik. Yani demem o ki fazla odaklanmayın. Sevdiğim bir arkadaşımı görüyorum şu an. <laughs> Can ciğerler. İşte fazla odaklanmayın başka şeylere, tek bir odak noktanız olsun. Şu an 15 gün boyunca kendime buna odaklayacağım. Çünkü Kasım ayının başından sonuna kadar hani yaklaşık bir 10-15 günlük süreyi, yani Ekim'in 9'una 10'una kadar kendimi tamamen kripto vermeyi düşünüyorum. Çünkü nakit lazım. Nakit neden lazım? Abi içerik çekeceğiz. Farklı farklı konseptler olacak. Birden fazla alanda iş yapmaya çalışacağız. Arkadaşım şu an gösterebilir miyim? Şöyle gidiyor.
Birden fazla alanda konsept içerikler yapacağız. Bunun için de bize nakit lazım. Dışarı çıkacağız. Yani insanlarla içerik çekmeye başlayacağız. Çünkü bizim asıl amacımız 55 dolar milyoner olma serisi aslında içeriklerden kitle çekmekti. Ve şu an başarıyor muyuz? Başarıyoruz. Güzel yorumlar geliyor, beğeniler geliyor, abone sayıları yükseliyor. Güzel bir şekilde kademeli. Bunu hızlandırmamız lazım. Nasıl hızlandırırız? Dışarıda insanlarla içerik çekerek, etkileşim kasarak. Hani içerik çektiğimizde insanlar sürekli paylaştığı zaman isterseniz etkileşim olmaya başlayacak. YouTube daha da çok bizi öne atacak. Şu an çok güzel bir gün batımı var. Güneş arkadan vuruyor. Bunun şarkısı da vardı. O şarkıyı söylemek <laughs> istemiyorum. Abi işte demek istediğim o. Hani bir şeye odaklanın. Ben bunu yapmadım. Şu an bunun ceremesini çekiyor muyum? Çekiyorum. Daha çok düşmüştü kasa. %80, %90'lara kadar bir, yani resmen kasa erimişti. Ufak bir ekleme yaptım. Hemen kendimi toparladım. Odaklandım. Hani kasayı %50 kadar tekrar arttırdım. Ama zarara göre %30, %40'lık bir zararımız var. Yani kasa şu an 300 dolar civarında olması gerekirken 5x'in üzerine benim eklediğimle birlikte çıkmış olması gerekirken fakat şu an 4x'te. Yani 4x hedefimiz geldi ama farklı bir şekilde geldi. Keşke 6x olsaydı, işte 300 dolara gelseydi, 6x'e çıkartmış olsaydı kasayı. O da olacak. Sadece biraz odaklanmam gerekiyor. Yani benim şunu yapmaya çalışıyorum. Bir yandan YouTube'a içerik çekmek istiyorum. Bir yandan işe gidiyorum. Bir yandan kripto analiz videoları çekiyorum. Ama aslında analiz videolarında atladığım nokta şu. Ben işlemden kazanca odaklanmıyorum. Hani işlemi açıyorum, bırakıyorum. Swing trading'e yöneliyorum. Abi vur kaç yapmam lazım benim. Hani momentum zayıfladığında, düşüş trendine girdiği anda benim orada işlem açmam lazım. Ya da yükseliş trendine girdiği anda işlem açmam lazım. Şu an 4 işlem açık. Mesela bunlardan biri Tut diye bir coin. Bayağı bir düşmüş. 0.18'lerden gelmiş 0.070'lere. Ben buna long açtım. 0.94'lerden çıkacağım mesela. Ne yapacağım? 0.18 bir daha tepeye çıkmasını beklemeyeceğim. Benim burada yapmam gereken hatalardan, yapmamam gereken hatalardan biri kar almamak. Ben kar almıyordum. Bu benim için çok büyük bir hata. Hani ben bekliyorum ki illa hedef beklediğim seviyeye gelsin. Hedef beklediğim seviyeye gelmesi için de bu çok uzun zaman geçiyor. Yani size içerik çıkartamam. Benim olayım vur kaça dönmeli. Scalping trading dediğimiz olaya dönmeli. Vur kaç. Yani işlemini al. Hedef belirlediğin fiyata yaklaştığı zaman karını al kaç. %5 mi alıyorsun, %10 mu alıyorsun, %20 mi alıyorsun? Al çık. Bekleme. Al çık abi. Hemen yeni projeye geç. Bunu niye yapmıyorum? Zaten yüzlerce, binlerce proje var. Ben bunu yapmıyordum. O yüzden çok fazla kayıp yaşadım ve geride kalıyordum. Şimdi artık buradan ders çıkardım. Her kar aldığım işlemi çıkartacağım. %5, %10, %20 fark etmiyor. Ne kadar kar gelirse o kadar strateji değiştirmeden bu yönde hareket edeceğim. İşte ben kar almıyordum. Bu benim hatalarımdan biriydi. Onun dışında Çok fazla proje olduğu için farklı farklı projelerde bakıyorum. Hani %1 zararı göze alıp %5, %10 düşecek projeye yöneliyordum. Bu da bir hata. Zaten halihazırda örnek veriyorum ya düşüş trendindeyse orada hani düşen bir bıçağı tutmaya çalışıyorum ya da çok yükselmişse oradan short işlem açırsam hani çok hızlı giden bir treni durdurmaya çalışıyormuş gibi hissediyordum. Bu bir hata. Abi bırakacağım momentum zayıflasın. Acele etmeyin. Hani işlem alırken acele etmeyin. Benim yaptığım hataları yapmayın. Şu akşam akşam hastaneye çıktım. Size kısa bir video çekmek istiyorum. Bu şekilde anlatıyorum durumları. Videoları beğenin, yorum atın. İlerlememiz lazım. Sadece kripto üzerinde değiliz. 55 dolar ile milyoner olma serisinin anlamı bu değil. Hani maaşlar gelecek, buna eklemeler yapacağız. Dışarıda videolar çekeceğiz. Parayı buralara da harcayacağız. Yani kendimizi geliştirmeye, ilerlemeye, gerçekten milyoner olma seviyesine çıkmaya adayacağız. Yani olay farklı yerlere gidecek. Ama bunun için de tabii ki de sizlerin desteği gerekiyor. Güzel yorumlar geliyor, güzel mesajlar geliyor. İlerliyoruz. İlerliyoruz abi, güzel ilerliyoruz. Benim hoşuma gidiyor. Ben 5-10 kişi izler geçer diyordum mesela ilk başladığımda. Şu an baya baya güzel binlerce izlenmeler geliyor her videoda. Özellikle shorts videoları çok izlenmeler geliyor. O yüzden size eğlenceli vloglarda çekmeye çalışıyorum. Farklı içeriklerde çekmeye çalışıyorum. O yüzden sizden ricam beğeniler atın, yorum atın, takip atın. Hani bunlar bizi ileriye taşır. Ben sizin sayenizde ilerlerim. Yoksa yerimde sayarım yani. İstediğim kadar video çekeyim. Mesela yüzlerce video olsun. Aa, oldu zaten şu an bu 100. video kanaldaki. Yani oldu ama istediğimiz şeyde değiliz. Yaklaşık videoları 160 bin, 200 bin arası izlenme almış. Ama abone sayımız hala 1000 değil. Yani 1000 aboneye geçemedik. O yüzden destek lazım. Yani izliyorsanız takip atın, beğeni atın. Aklınızda fikirleriniz varsa mesela fenomenlere yazıyorsunuzdur, içeriklerinizi yapmıyor. Abi yorum olarak yazın. Hoşunuza giden içerikler, şu şu yapılmasını isterdim. Benim kendi içeriğim deyip. Bunu yorum olarak yazın. Ben bunu sizin yerinize çekeyim. Ha, Alanya'da olanlar, Antalya, Alanya'da olanlar da yazsın. Belki güzel buluşmalar olur, buluşuruz. Takipçim ne istiyorsa belki onu yaparız. Ha, bütçemiz yok. <laughs> Ama gezdirmemiş vesaireymiş bunları yaparız, buluşuruz, sohbet ederiz. İşte Big Boss'lar, Big Boss'a bineriz. Güzel aktiviteler de yaparız. Yani bunları da yapmak istiyorum. Sadece burası değil. Yani Türkiye turuna çıkarsam, Türkiye turunda da işte kışın denk geliyor. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Böyle karmaşık bir video çekiyorum şu an size. Analiz serisinin içerisinde bunları göreceğinizi hiç sanmıyordum. Fakat hani durum bunlardan ibaret, hastayım. O yüzden size bu şekilde bir video çekmek istedim. Gelelim açtım diğer işlemlere. Tuta işlem açtım. Onu sonra hatırlamaya çalışıyorum. Avantis. Beni bayağı terste bırakan proje aslında oydu. Avantis'i Allah'tan tepeden 2.47'lerden short'u yakaladım. Çıkış yapmıştım. Short'u yakaladım. Oradan zararın büyük, büyük kısmını oradan aslında geri kapattım. Şu an ikinci short'a girdim. 2.30'lara tekrar yükselmişti. 2.30'lardan bir daha short açtım. Onun dışında iki proje daha var. Meme Coin. Meme Coin'e long açtım. Meme Coin'i bekliyorum. Hani tutla Meme Coin ikisi long'da şu an. Ondan sonra Avantis short. Bir tane daha vardı fakat onu hatırlamaya çalışıyorum. Beni kafamı çok karıştıran bir projeydi o.
Tena. 0.60'lardan girdim. Şu anda 0.60'larda hala kafa kafaya gidiyor. Ona fazla bir beklentim yok. 0.53'lere falan gelirse işlemi bozarım yani. Onu bırakmam. Ben diyorum ya size, çok fazla beklentiye girmiyorum. Araba çok güzel. Bir gün bizim de olur belki. BMW 520'yi yeni kasa. Daha ileri hepinizin olsun.
Ben istemedim ki dönerciden
Videoyu çok fazla uzatmayacağım dediğim gibi. Hani kız işin içine girdiği zaman, işte duygu girdiği zaman bir de benim için değerli biriydi. Buraya ilk geldiğimden belli gözümde değerliydi. Size öyle söyleyeyim. Zaten tepkimden anlamışsınızdır. Lal oldum yani. Konuşamadım o an. Hayırlısı. Her şey nasiptir. Sizi de fazla uzatmayacağım. Sigara almaya çıktım bir yandan. Size de böyle kısa video çektim. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol bol yorum yapın. Hoşçakalın. İyilikle kalın.